Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Erangel'dayız. Etkinlik bölgesine iniş yapıyoruz. Biz şu sol taraftaki çatıdan başlayalım abi. Bu arada sizler de ücretsiz olarak bize destek verebilirsiniz. Beğeni atarak, abone olarak 1-2 saniyenizi alır zaten, fazla sürmez. Biz silahımızı bulalım abi. Bu üst katta silah oluyordu lan normalde. Aha silah. Abi VSS S12K. S12K tamam, güzel, hoş. VSS ne alaka abi? Bu ne? Halı. Ver abi, çantamız boş durmasın. Aha biri daha atladı. Ben silah bulamadıysam bu da bulamaz. Zaten iki silah vardı, biz aldık. Şöyle bir iyice bakalım abi. Bu adama doğru oynayalım. Lan bu atlıyor. Kaçacak mı acaba? Şöyle uçayım. Lan yapamadım. Nerede? Aha. Bak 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 abi. Çok çaresiz. Oradan inemez zaten. Kalsın abi. Aha adam gördüm. Buna ses vermeden yaklaşmam lazım. Dal abi. Lan belim bükülecek, yavaş. Abi önden de ses geliyor. Lan adam. Gel abi. Hop. Hayır. Hayır hayır hayır. O benim. Sana da geleceğim, bekle. Bu taraftaki neredeydi abi? Ses. Allah. Abi. Lan adam ses vermeden bekliyormuş ya burada. Beni mi duydu acaba, hareketsiz bekliyor. Neyi var abi? 4x UMP'yi alalım. S12K yerine alalım abi. Şuradan enerjimizi, sağlığımızı yenileyelim. Devam edelim. Aha. Üstte de geziyorlar ha. Bekle abi, şu ağrı kesiciyi de basayım. Atlıyor ediyor. Aha geldi lan. Biraz da ben pusayım abi. Bak o adamın yaptığını şu an. Şu an ben yaptım mesela. Tamam, bu hoş bir şey değil. Zaten canımı tazeliyordum ben burada. Neyse abi, M4'ü alalım. Devam edelim. Ses. Balkonda mı lan? Lan. Oy. Bunu da çekelim abi. Bunda ne var? Pomp var. Ver abi, lazım. 2x alma. Devam edelim. Toplam 4 kişi kaldı. Ha, gördüm adamı. Ne yapıyor? Abi dur. Oraya gitmeden önce bir bombalarla yoklayalım bunu. Bombalar yetmezse biz gideceğiz oraya. Abi benim tuşlar mı kaymış yine? Bir tane şu balkona atalım abi. Bir tane şu pencereden atabilirsek mükemmel olur. Lan pencereye attın, güzel gitmişti aslında. Portalla tepelerine çıkalım. Üçü de altımda arkadaşlar. Hayır. Oo, bu takım değilmiş abi. İki kişi altımda. Bak burada bir portal var. Demek ki bu gelmiş.
Abi bomba denemeye çalışıyorum da hasar vereyim ha, geldi adam. Bekle abi. Ya geleceğim. Bunların oynayacağı yok. Sen de gel abi. Tamam. Canı az, atlar mı? Adamını kaldırmaya gidiyor galiba. Şarjörü yenile abi. Kaldırmayacağım onu. Bırakmam. Ay buradaymış. Of. Neyse. Şunu da çekelim abi. Bölge bizim. Loot'umuzu yapıp çıkalım. Geldik en çok amelli yere abi. Loot bölümü. Az dön çok loot ver. Sloganımız bu. AVM 8x böyle. AMR 8x de olur da. Gönlüm AVM'den yana. Bakalım abi. Tabii 4x varsa hiçbiri yok bu saydıklarımdan. Ne vermiş bize? Yerde P90 görüyorum. Başka? FAMAS. Tabii ki P90 abi. FAMAS da kim? P90 abi candır. Eksiklerimizi tamamlayalım, ilerleyelim. Çıkalım artık bölgeden. Nereye attı bizi abi? Okul bölgesine attı. Güzel. Bu bölgeden adam bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Niye bulamayalım? Buralar aktif bölgeler. Abi şöyle yüksekten bir etrafa göz gezdireyim. Rozhok Tepe'ye ineceğim. Yükseklik avantajı her zaman iyidir arkadaşlar. Etrafı rahat görmek önemli bu oyunda. Şöyle bir inelim abi. 6x3'e çekeyim. Tarafa bakalım abi. Gezen tozan herhangi bir şey yok. Halımızı kuralım, devam edelim. Lan birini gördüm. Bu ne iş abi? İyi, güzel yedi, güzel yedi de çıkmaz oradan. Abi halıyla okul çatısına direkt. Şu ek binanın çatısına ineceğim de adamlar indirmiyor abi, sürekli sıkıyor. Bak bak, görüyor musun? Biri de sağ altta pencerede. Abi şuraya ineyim. Lan lan lan, yanlış yaptım. Ah be. Abi inme tuşuna basmayacaktım ki ben. Aşağı inme tuşuna ayarlayacaktım da yapamadım. Buradan oynayacağız. Aha atladı. Ne iş abi? Aha geliyor valla. Oo, çalıların arasından. Bak bu kaçtı ha oraya. Nereye gidiyor abi? Lan. Kral ne yapıyorsun? Alo. Mermisi bitiyor onun bak. İdareli kullan. Hey, bu ne? Abi. Botlar da öcü gibi yaklaşıyor ha direkt. Tam çatışma esnasında böyle. Devam edelim. Abi şuraya uçayım. Halımı oradan alayım. Halı lazım, aracımız yok. Halı nerede abi?
Lan nereye gitti bu? Lan envanterimdeymiş. Abi ben bunun envantere geldiğini unutmuşum. Neyse kuralım. Olur böyle hatalar. Aha. Bu ne abi? AFK mı? Ufaktan bir kafası aşağı eğildi ha onun. Aracımıza atlayalım. Devam edelim arkadaşlar. Aha. Rozhoktepe'de birini gördüm. Dur abi şu eğimden oynarsak bunu da alabiliriz. Şuralarda bırakacağım. Ses vermeyelim adama abi. Nerede bu? Aa, kulübede mi lan o? Şu ağacın oradan oynayalım. Hadi ama. Neyse biraz yedi. Ha, bakıyor. Oy, güzel vurdu ama tekmiş. Fişek atılmış buradan arkadaşlar. Buna bir baskın yapalım istedim. Oo, bunun yakıtı azaldı abi. Dur şurada bir araç var. Onu atmam gerek kendim acilen. İnşallah görmemişlerdir abi. Şu ağaçlardan biraz coverlı oynayacağım. İn abi in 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 in. Ne olur ne olmaz abi. İyi sıkan yok. Devam edelim. Lan. İyi, güzel de bu kime sıkıyor abi? Oraya gitmem lazım acilen. Şu çatıya da atarsam kendim çok iyi olacak. Allah bu ne abi? Nereden çıktı bu? Çık abi çık şunun üstüne. Ses. Abi bunlar kaç kişi? Dur sağlığımızı yenileyelim. Abi bunu oynamam gerek. Daha fazla duramayacağım. Dikkatli dikkatli bir bir indirmemiz lazım. Lan hangi konteynerin içinde bu? Bas abi birini daha geçti lan. Oğlum 4 kişinin ortasına mı indim? Aa, diğeri farklı galiba. Bak birbirlerine sıkıyorlar. Dikkatli dikkatli abi. Böyle yaklaşalım. Aha. Gel abi. Bayağı bir kötü sprey attım. Abi portalla alan dışına çıkayım en azından. Hasar yemeyeyim. Şu tepelerden oynayacağız. Oo, geçemedim içinden. Tamam. Ön tarafta bir baygınları var. Ona gelecekler. Şu an yerimiz iyi abi. Sana da sıkarız. Daha bakmaz o. Abi adamına geçti. En azından oraya bir molotof atıp rahatsız edeyim. Bak bir yerden biri daha deniyor da. Bunu da atmam lazım. Onu düzgün atamadım. Al abi şu köşeye. Ha, kaldırmış mı lan? Tamam yine baydık. Yalnız güzel vurdu. Hatta dur kiti bas abi, kiti bas.
Aha bak diğeri de konteynerin orada. Tamam güzel. Abi sis atıyorlar halen. Sonu gelmedi. Sürekli bayıyorum adamları. Kaç kişi lan bunlar? Bak biri daha bayıldı. Tamam, birinin kili geldi. Güzel. Aha birinin daha kili geldi. Bir baygın bir ayakta mı? Şunun lootunu yapayım. Eksiklerimizi tamamlayalım. Sis açılarını kapatmışken AMR güzel. Aha bir kill daha geldi. Toplam 3 kill geldi. Alan dışı lootumuzu bitirelim, ilerleyelim abi. Kaskı yeleği yenileyecektim ama bu taraf fena kastı arkadaşlar. Girmedim. Araç da vardı orada. Galiba birini gördüm abi. Gel abi. Bu tek abi. Bir kişinin kasması mıydı o? Ya da adamları vurdu mu? Zaten sayı biraz hızlı azaldı bu taraflara gelirken de. Her neyse AK M24 gerek yok abi. Silahlarımız güzel, devam edelim. Önden biri susturucu ile bir yere deniyor abi. Şuraya bir çıkalım. Aha. Kıpraşma. Lan. Abi hareket etmesi o kaska gidecekti ha. Abi alana geldik mecburen. Alanda geliyor zaten. Aha. O nereye gidiyor? Hop bu bir. Bir tane daha. Lan. Alan yapalım abi. Bu taraftaki ne yaptı bilmiyorum, o kaçırdığım. Şu evlerin oradaydı da evler alan dışı artık. Aha. Bu da motora mı atladı? Dur abi zaten iki kişi kalmış. Alanla beraber oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Kim bilir nerede pusuyor adamlar. Aha biri sis attı. O zaman ne olacak? Büyük ihtimal sol taraftan evlere doğru geçecek. Evler çünkü alanda. Bakalım dediğimiz gibi mi olacak? O ne iş abi? Kapıdan biri mi geçti? Aynen. Uy, güzel sprey attı. Lan adamı vurdular. İyi de sen niye öyle bir hareket yaptın ki? Alandaydın zaten. Neyse abi ön samanlıklara doğru oynayalım. Alan geliyor. 1 vs 1 kaldık arkadaşlar. Aha son adamı gördüm. Dur orada. Ulan ensesine değdi adamın, oraya oynamam lazım. Canı az. Ne abi? En son bu binanın o taraflardaydı. Bu onu hareketlendirir. İçerideymiş. Lan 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 acıdım, adam dans ede ede öldü. Heykelimizi dikelim, hasarımıza bakalım arkadaşlar. 19 kill 3418 hasarla birinci olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.